İç siyasi yapı. Merkezî YönetimDevlet, il temelinde teşkilatlanır. Yasama alanı kurultay ve ona bağlı uzmanlık kurullarından, bütün olarak meclis oluşur. Yürütme alanının en üstünde hükümet bulunur. Yüksek yargı Anayasa Mahkemesi üyeleri ile Yargıtay, Danıştay ve Sayıştay'da oluşturulacak üst kurullardan müteşekkildir. Ayrıca meclise ve hükümete halkın istek ve önerilerini iletmek üzere Danışma Kurulu oluşturulur. Yasama, meclis, yürütme, hükümet ve yüksek yargı, Anayasa Mahkemesi üyeleri ile Yargıtay, Danıştay ve Sayıştay'da oluşturulacak üst kurullar ile okul ve üniversitelerin yönetim ve eğitim kadroları ermişlerden oluşur. Kuruluş aşamasında öncelikle kurultay üyeleri belirlenir. Kurultay üyeleri kendi içlerinden dokuz kişiyi Başkanlık Kurulu'na seçerler. Başkanlık Kurulu üyelerinden bir kişiyi Kağan seçer. Sonraki dönemde Başkanlık Kurulu üyelikleri boşaldıkça bunların yerine gelecek kişilerin üçte biri yasama, üçte biri yürütme, üçte biri ise yargı alanında en çok görev yapan kişilerden sağlanır. Başkanlık Kurulu üyeliği ömür boyudur. Kurultay üç yüz kırk üyeden oluşur. Danışma Kurulu üye sayısı en fazla dokuz yüz doksan olmakla birlikte seçmen sayısının yüz binde birine eşittir. Danışma Kurulu üyelerinin yarısı genel oyla, beşte ikisi meslek örgütlerinden, onda biri dernek ve vakıflardan seçilir. Kurultaya bağlı uzmanlık kurulları, yirmi biri bakanlık adlarını taşıyanlar, bir de anayasa olmak üzere yirmi iki alanda kurulur. Anayasa Uzmanlık Kurulu yirmi beş, diğerleri on beşer üyeden oluşur. Her meclis üyesi bir uzmanlık kurulunun üyesi olur. Kurultay üyeliği ömür boyudur. Başbakan, Başkanlık Kurulu tarafından kurultay üyeleri arasından atanır. Hükümette Başbakan ile birlikte toplam olarak yirmi beş üye bulunur. Üç devlet bakanlığının haricinde kurulacak bakanlıklar şunlardır: İçişleri, Dışişleri, Milli Savunma, Adalet, Milli Eğitim, Maliye, İktisat, Milli Kültür, Bilim ve Teknoloji, Ulaştırma, Enerji ve Tabii Kaynaklar, Sanayi ve Ticaret, Bayındırlık ve İskan, Gençlik ve Spor, Tarım ve Köy İşleri, Dış Türkler, Sağlık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik, Halkla İlişkiler, Denizcilik, Çevre ve Orman. Başbakan, bakanlar arasından bir başbakan yardımcısı atar. Bakanlar, başbakan tarafından kurultay üyeleri arasından seçilir. Kurultay tarafından onandıkları takdirde göreve başlarlar. Her bakan, kurultay tarafından ayrı ayrı onanır. Hükümete girenlerin kurultay üyelikleri biter. Kurultay üye sayısı dışarıdan tamamlanır. Başkanlık Kurulu'nun her zaman için kurultaydan geçen kanunları reddetme ve yeni başbakan atama hakkı vardır. Anayasada devletin sıfatlarının milli, tekil, laik, buduncu toplumcu hukuk devleti tek tek ve ayrıntılı açıklaması yapılır. Bunun yanı sıra Atatürk ilkelerinin tanımları ile inkılaplarının listesi de anayasada yer alır. Bütün yönetim erklerine, yasama, yürütme, yargı ve devlet kurumlarına bunlara uygun şekilde hareket etme zorunluluğu getirilmesiyle beraber aykırı hareketler idamla cezalandırılır. Anayasada belirlenen kurallara uymayan gönüllü kuruluşlara siyasi kuruluş, dernek, vakıf, sendika, meslek kuruluşu ve benzeri kapatma cezası verilir. Kapatılan gönüllü kuruluşların davanın açıldığı tarihteki üye ve mensuplarına beşer yıl boyunca benzer nitelikteki gönüllü kuruluşlara üye olma ve siyaset yasağı getirilir. İşledikleri suçlardan ötürü hüküm giymiş kişiler ceza aldıkları sürenin üç katı kadar süre seçme ve beş katı kadar süre seçilme haklarından yoksun bırakılırlar. Aldıkları ceza süresi yirmi yılı aşanların çocuk sahibi olmaları engellenir. Mevcut çocukları ile olan hukukları geçersiz kılınır. İl sayısı ülke yüzölçümünün kilometre kare cinsinden ifadesinin on binde biri kadardır. İllerin yüzölçümleri ortalama yüzölçümün yarısından az ve iki katından fazla olamaz. Nüfusu iki yüz bine kadar olan illerde beş, iki yüz bin bir ila beş yüz bin olanlarda on, beş yüz bin bir ila bir milyon olanlarda on beş ilçe bulunur. Nüfusu bir milyonu aşan illerde fazladan her beş yüz bin kişi için bir ilçe kurulur. İl, ilçe ve belde merkezlerinde kurulacak muhtarlık sayısını bulmak için nüfus on bine bölünür. Elde edilen sayıya virgülden sonraki kısım yok farz edilip bir eklenir. Ancak her il, ilçe ve belde merkezinde en az iki muhtarlık bulunur.
Bütün yurttaşların nüfus bilgileriyle birlikte ev ve iş yeri adresleri, meslekleri, kazançları, taşınır ve taşınmaz mal varlıkları kayıt altında tutulur. Bütün kurumlarda yenisi seçilene veya atanana kadar mevcut seçilmiş veya atanmışlar görevlerine devam ederler. Yasama organının milletvekilleri dışında diğer işlerini yürüten, yürütme organına bağlı birimlerde en alt kademedekiler haricindeki, yargıda ermişler haricindeki ve diğer kamu faaliyeti yürüten kurumlarda en alt kademedekiler haricindeki makamlarda görevliler bulunur. Anayasa Mahkemesi hükümetleri, kurultayı ve kurulları, anayasada ayrıntılı olarak açıklaması yapılacak olan devletin sıfatları, milli, tekil, laik, buduncu toplumcu hukuk devleti, Atatürk ilke ve inkılapları ile anayasanın diğer değiştirilemez hükümleri hususunda denetleme hakkına sahiptir. Bu konuda Başkanlık Kurulu üyeleri, Kurultay üyeleri ve Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı başvurabileceği gibi Anayasa Mahkemesi kendi kararıyla da harekete geçebilir. Anayasa Mahkemesi bunlara uymama eğiliminde olduğuna karar verdiği hükümet, kurultay ve kurullara ilk adımda ihtarda bulunur, tekrarı halinde görevden alır. Bunlara uymadığına karar verdiği hükümet, kurultay ve kurulların görevine derhal son verir. Söz konusu suçları tek başına veya grup halinde işleyen Başkanlık Kurulu, kurultay, hükümet ve kurul üyelerine de aynı hükümler uygulanır. Yukarıdaki nedenlerden dolayı görevden alınan Başkanlık Kurulu, kurultay, hükümet ve kurul üyeleri yine Anayasa Mahkemesi'nde vatana ihanet suçundan idam cezası istemiyle yargılanırlar. Başkanlık Kurulu, kurultay, hükümet ve kurullarda eksilen üyelikler ve başkanlıklar mevcut atama ve seçim usulleriyle derhal tamamlanır. Görevlerinden ayrılmak isteyen Danışma Kurulu, İl Genel Kurulu, Belediye ve Büyükşehir Belediye Kurulu, Muhtarlık Kurulu üye ve başkanları için mensubu oldukları kurullarda tavsiye niteliğinde oylama yapılır. Görevinden istifa etmek isteyen kişiye engel olunmaz. Yerel yönetimler. Nüfusu en az beş bin olacak şekilde yakın yerleşim yerleri birleştirilerek belediye haline getirilir ve belediye sınırları dışında hiçbir yerleşim yeri kalmaz.
Belediye sınırlarının belirlenmesinde valilik, kaymakamlık ve belediye başkanlığı binalarından veya meydanlardan biri merkez olarak belirlenir. Köylerin birleştirilerek belediye haline getirildiği alanlar hariç olmak üzere nüfusu elli bine kadar olan yerlerde yarıçapı üç kilometre, elli binden büyük olan yerlerde yarıçapı beş kilometre olan alanlar belediye sınırları içine alınır. Merkez nüfusu bir buçuk milyonun üzerinde olan illerde Büyükşehir Belediyesi kurulur. Büyükşehir Belediyelerinin alanları yüz yirmi kilometre kare olarak belirlenir. Büyükşehir Belediye alanları onar kilometre karelik on ikişer alt belediyeye bölünür. Seçim sistemi. Yurttaşlardan on sekiz yaşını dolduranlar gönüllü kuruluşlara üye olabilirler. Bütün mevkilerde asgari seçilme yaşı yirmi beş olarak belirlenir. Askerlik görevini yerine getirmeyenler veya yerine getirmiş sayılmayanlar seçilme hakkına sahip olamazlar. Tecil süresi dolduğu halde askerlik görevini yerine getirmeyenler ise gönüllü kuruluşlar üyesi ve seçmen olamazlar. Ülke bütünlüğü veya kuruluş ilkelerine aykırı davranışlardan hüküm giymiş kişiler ömür boyu seçme ve seçilme hakkından, işledikleri diğer suçlardan ötürü hüküm giymiş kişiler ise ceza aldıkları sürenin üç katı kadar süre seçme ve beş katı kadar süre seçilme hakkından yoksun bırakılırlar. Zorunlu eğitimini tamamlamamış kişiler seçme ve seçilme hakkını kullanamazlar. Muhtarlık, belediye kurulu, il genel kurulu ve danışma kurulu seçimlerinin tamamı bir arada beş yılda bir yapılır. Seçilen danışma kurulu üye sayısı elli beşin katlarından biri olacak şekilde Türkiye'de veya yurt dışında yaşayıp Türk yurttaşlığına sahip toplam seçmen sayısının yüz binde biri kadar hesaplanır. Çıkan sayı aşağı doğru yuvarlanır. Seçilen danışma kurulu üye sayısı azami dokuz yüz doksan olabilir. Seçmen sayısı beş buçuk milyonun altında olursa sıfır ila bin seçmen arasında dokuz, bin bir ila on bin seçmen arasında on dokuz, on bin bir ila yüz bin seçmen arasında yirmi dokuz, yüz bin bir ila bir milyon seçmen arasında otuz dokuz, bir milyon bir ila beş milyon dört yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz arasında kırk dokuz danışma kurulu üyesi seçilir.
Yurt içinde her il, yurt dışında ise her kıta birer seçim çevresi kabul edilir. Ancak seçim çevrelerinin on danışma kurulu üyeliğini kapsar şekilde oluşturulmasına dikkat edilir. Bu sayıyı elde etmek için yurt içinde seçim çevreleri birleştirilir. Ondan fazla danışma kurulu üyeliğine sahip iller uygun seçim çevrelerine ayrılır. Bunun sağlanması için öncelikle seçmen sayısına göre her ilin çıkaracağı danışma kurulu üye sayısı belirlenir. Seçmen sayısı yetmese dahi her il en az bir danışma kurulu üyeliğine sahip olur. Daha sonra birleştirilecek yahut bölünecek seçim çevrelerinin belirlenmesi için ülkenin batı ucundan başlanarak en uygun danışma kurulu üyeliği sayılarının verilmesi çalışmalarına geçilir. Danışma kurulu üyeliği sayısı onun altında olan il seçim çevreleri eğer ondan az danışma kurulu üyeliğine sahip komşuları bulunuyorsa ve bir araya geldiklerinde danışma kurulu üyeliği sayısı on üçü aşmıyorsa o illerin seçim çevreleri ile birleştirilir. Bu işleme danışma kurulu üye sayısı onu bulana kadar devam edilir. Eğer toplam danışma kurulu üyeliği sayısı on üçü aşıyorsa birleştirme gerçekleştirilmez. Bu durumda seçim çevresinin danışma kurulu üyeliği sayısının onun altında kalmasına izin verilir. Bu işlemler esnasında il seçim çevrelerinin en batıda bulunan komşu illerin seçim çevreleriyle birleştirilmesine öncelik tanınır. Ondan fazla danışma kurulu üyeliğine sahip illerde sahip olunan danışma kurulu üyeliği sayısı ona bölünür. Elde edilen sayı o ilde kaç seçim çevresi kurulacağını işaret etmiş olur. Elde edilen sayıda sadece virgülden sonraki ilk rakam dikkate alınır. Rakam dörtten büyükse sayı bir üste tamamlanır. Değilse virgülden sonraki kısım yok farz edilir. Sahip olunan danışma kurulu üyeliği sayısı seçim çevresi sayısına bölündüğünde elde edilen sayı ise o ildeki bir seçim çevresine kaç danışma kurulu üyesi düşeceğini işaret eder. Mümkün olduğunca aynı il içindeki seçim çevrelerine eşit sayıda danışma kurulu üyesi düşmesine çalışılır. İldeki seçim çevrelerinin her birinde hangi ilçelerin yer alacağına söz konusu ilçelerin seçmen sayılarına bakılarak karar verilir. İlçelerin seçim çevrelerine dağıtımı yine batıdan başlayarak yapılır. Danışma kurulu üyelerinin yarısı genel oyla, beşte ikisi meslek örgütlerinden, onda biri dernek ve vakıflardan seçilir.
Seçimlerdeki genel ilke kimsenin adaylığını açıklamamasıdır. Oy verme hakkına sahip olan herkes seçmen olduğu seçimlerde seçilme hakkına sahip olan kişilerden istediğine oy verebilir. Diğer ilke hane temsilciliği, bölükbaşılığı, muhtarlık kurulu üyeliği, belediye kurulu üyeliği, il genel kurulu üyeliği ve danışma kurulu üyeliği olmak üzere altı aşamada yapılan seçimlerde hane temsilcileri hariç olmak üzere bir üst aşamadaki kurula seçilenlerin alt aşamadaki kurul üyeliklerinin askıya alınması ve yerlerine yeni üyelerin seçilmesidir. Üst kurul üyeliği bitenler alt kurula dönerler ve oradaki sürelerini tamamlarlar. Yerlerine seçilen kişilerin üyeliği düşer. Üçüncü ilke, seçilen kişilerin görev süresinin hemen başlaması, beş yıl boyunca sürmesi ve sürenin dolduğu gün seçimin yenilenmesidir. Genel seçimlerin ilk aşaması hanelerde yapılır. Hane halkı aralarındaki seçilme hakkına sahip kişilerden birini hane temsilcisi olarak seçer. İkinci aşamada haneler bölük seçimlerini yaparak bölük başlarını seçer. Bölük başılıklar her mahalle veya köyde seçmen sayısı yüz olacak şekilde il ve ilçe seçim çevrelerinin belirlenmesindeki usullerle oluşturulur. Bölükbaşı seçimlerinde her hane temsilcisinin kendi hane seçmen sayısı kadar oy hakkı vardır. Bölükbaşılık sayısı mahalle veya köy seçmen sayısının yüze bölünmesiyle, çıkan sonuçta küsurat bulunması halinde ise sonucun tam sayı kısmı bir artırılarak hesaplanır. Bu nedenle seçmen sayısı yüzden az olan mahalle veya köylerde tek bölükbaşılık bulunur. Üçüncü aşamada bölükbaşları bir araya gelerek muhtarlık seçimine giderler ve bu seçimde bulundukları mahalle veya köyün beş kişilik muhtarlık kurulunu seçerler. Eğer bölükbaşı sayısı beş kişiden fazla değilse mevcut bölük başlarının tamamı muhtarlık kuruluna seçilmiş olur. Kalan üyeler mahalle veya köyün seçilme hakkı olan diğer sakinleri arasından seçilir. Muhtarlık kurulu seçiminde her bölükbaşının bir oy hakkı vardır. Muhtarlık kurulu üyeleri tümleyici seçim sistemiyle seçilir ve muhtarlık kurulu üyeliği seçimleri aynı gün içinde tamamlanır. Muhtarlık kurulu üyeleri kendi aralarından bir kişiyi muhtar seçerler. Muhtar elemeli seçim sistemiyle seçilir.
Tümleyici seçim sistemi. Seçilmek için gereken oy sayısı, toplam oy sayısının seçilecek üye sayısından bir fazlasına bölünmesiyle bulunacak sayının virgülden önceki kısmına bir eklenmesi suretiyle hesaplanır. Örneğin üç üye seçilmesi gereken durumlarda dörtte birden fazla. İlk turda seçim tamamlanamazsa üye sayısı tamamlanıncaya kadar turlar devam eder. Elemeli seçim sistemi. İlk turda herhangi bir kişi çoğunluk oyunu alamadığı takdirde uygulanır. Geçerli oylar dikkate alındığında oy oranları itibarıyla ilk yüzde ellilik kısma giren kişiler bir sonraki tura katılma hakkı kazanırlar. Bu işleme kişilerden biri çoğunluk oyunu alana kadar devam edilir ve seçimi kazanan kişi belirlenir. Dördüncü aşamada belediye seçimleri yapılır. Nüfusu en az beş bin olacak şekilde yakın yerleşim yerleri birleştirilerek belediye haline getirilir ve belediye sınırları dışında hiçbir yerleşim yeri kalmaz. Belediye kurullarına seçmen sayısı on bine kadar olan belediyeler için on bir, on bin bir ila elli bin arasında olanlar için yirmi bir, elli bin bir ila yüz bin arasında olanlar için otuz bir, yüz bin bir ila beş yüz bin arasında olanlar için kırk bir, beş yüz binden fazla olanlar için elli bir üye seçilir. Belediye kurulundan başlayarak yapılacak seçimlerde seçilecek kurul üyelerinin yarısı genel oyla, beşte ikisi meslek örgütlerinde yapılacak seçimlerle, onda biri ise dernek ve vakıflarda yapılacak seçimlerle belirlenir. Artan bir üye de genel oyla seçilir. Dördüncü aşamadaki seçimin genel oyla yapılan kısmında seçmenler muhtarlık kurulu üyeleridir ve birer oya sahiptirler. Meslek örgütlerinde yapılacak seçimlerde öncelikle her muhtarlık bölgesinde her meslek örgütünden her yüz üyeye bir kişi düşecek şekilde mahalle köy temsilcileri seçilir ve bu temsilciler belediye kurulu seçiminde seçmen olurlar. Mahalle köy temsilci sayısı o mahalle veya köydeki ilgili meslek örgütü üye sayısının yüze bölünmesiyle, çıkan sonuçta küsurat bulunması halinde ise sonucun tam sayı kısmı bir artırılarak hesaplanır. Mahalle köy temsilcileri ilgili meslek örgütünün o mahalle köydeki üye sayısının ilgili meslek örgütünün temsilci sayısına bölünmesiyle hesaplanan sayı kadar oya sahiptirler.
Dernek ve vakıflarda yapılacak seçimlerde öncelikle her muhtarlık bölgesinde her dernek ve vakıftan her yüz üyeye bir kişi düşecek şekilde mahalle köy temsilcileri seçilir ve bu temsilciler belediye kurulu seçiminde seçmen olurlar. Mahalle köy temsilci sayısı o mahalle veya köydeki ilgili dernek ve vakıf üye sayısının yüze bölünmesiyle, çıkan sonuçta küsurat bulunması halinde ise sonucun tam sayı kısmı bir artırılarak hesaplanır. Mahalle köy temsilcileri ilgili dernek ve vakfın o mahalle köydeki üye sayısının ilgili dernek ve vakfın temsilci sayısına bölünmesiyle hesaplanan sayı kadar oya sahiptirler. Her yurttaş birden fazlasına üye olması halinde sadece birer meslek örgütünün ve birer dernek veya vakfın seçimine katılabilir. Bahsettiğimiz üç ayrı kanaldan seçilen üyeler ilgili kanalın belediye kurulundaki temsilcisi olurlar ve sonraki aşamalarda da seçimler aynı kanallar içerisinde devam eder. Eksilen üyelikler aynı kanaldan tamamlanır. Belediye kurulu üyeleri tümleyici seçim sistemiyle seçilir ve belediye kurulu üyeliği seçimleri aynı gün içinde tamamlanır. Belediye kurulu üyeleri kendi aralarından bir kişiyi belediye başkanı seçerler. Belediye başkanı elemeli seçim sistemiyle seçilir. Büyükşehir Belediye Kurulları sınırları içindeki on bine kadar seçmen sayılı belediyelerden iki, on bin bir ila elli bin seçmen sayılı belediyelerden dört, elli bin bir ila yüz bin seçmen sayılı belediyelerden altı, yüz bin bir ila beş yüz bin seçmen sayılı belediyelerden sekiz, seçmen sayısı beş yüz binden fazla olan belediyelerden on üye alır. Bu üyeler aynı aşama içinde kaldığı için seçildikleri belediye kurulu üyeliklerine devam ederler. Büyükşehir Belediye Kurulu üyeleri kendi aralarından bir kişiyi Büyükşehir Belediye Başkanı seçerler. Büyükşehir Belediye Başkanı elemeli seçim sistemiyle seçilir. Beşinci aşamadaki İl Genel Kurulu üyeliği seçimlerinde seçmenler o ildeki belediye kurulu üyeleridir. Belediye kurulu üyeleri ilgili belediyedeki seçmen sayısının ilgili belediyenin kurul üyesi sayısına bölünmesiyle hesaplanan sayı kadar oya sahiptirler. Bir ildeki İl Genel Kurulu üye sayısı o ilin danışma kurulu üye sayısının on katıdır. Ancak sahip olduğu danışma kurulu üye sayısı ondan fazla olan illerde bu sayı yüz olarak kabul edilir. İl Genel Kurulu üyeleri tümleyici seçim sistemiyle seçilir ve İl Genel Kurulu üyeliği seçimleri aynı gün içinde tamamlanır. İl Genel Kurulu üyeleri kendi aralarından bir kişiyi İl Genel Kurulu Başkanı seçerler. İl Genel Kurulu Başkanı elemeli seçim sistemiyle seçilir.
Altıncı aşamadaki Danışma Kurulu üyeliği seçimlerinde seçmenler ülke genelindeki İl Genel Kurulu üyeleridir. İl Genel Kurulu üyeleri ilgili ildeki seçmen sayısının ilgili İl Genel Kurulu üyesi sayısına bölünmesiyle hesaplanan sayı kadar oya sahiptirler. Danışma Kurulu üyeleri tümleyici seçim sistemiyle seçilir ve Danışma Kurulu üyeliği seçimleri aynı gün içinde tamamlanır. Danışma Kurulu üyeleri kendi aralarından bir kişiyi Danışma Kurulu Başkanı seçerler. Danışma Kurulu Başkanı elemeli seçim sistemiyle seçilir. Danışma Kurulu'na bağlı olarak kurultaydakine benzer şekilde uzmanlık kurulları oluşturulur. Uzmanlık kurulları yirmi biri bakanlık adlarını taşıyanlar, bir de anayasa olmak üzere yirmi iki alanda kurulur. Anayasa Uzmanlık Kurulu yirmi beş, diğerleri on beşer üyeden oluşur.